Merhaba benim kıymetli takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir kek tarifiyle geldim. Kekimin hamuruna üç yumurta, bir su bardağı şeker koyacağım. Güzelce çırpacağım. bir çay bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya katacağım. Kekim armutlu olacak. Güzelce rendeledim armutlarımı. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın, bir su bardağından bir parmak eksik de toz şeker ekleyeceğim. Pişireceğim. Son halini sizinle paylaşacağım. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.